Edilen yasaların dışında üretim yapanlar bu sefer çok ileriye gittiler. Şekere renk vermesi için kansere neden olan tekstil boyası, kıvamını tutturabilmek içinse domuz jelatini karıştırdılar.
Tekstil boyası merdiven altı üretimde kullanılabilmesi, kullanılması mümkün olan maddelerden bir tanesi.
Şekerden uzak tuttuk belki. Peki ya çikolata? Onlarda da hile var.
Kakao yağı var, kakaonun öz maddesi var, şeker var, süt tozu var ve vanilya aroması var içinde.
Çikolata yapımında kullanılan bu maddelerin yerine üretim maliyeti düşsün diye hayvan yemi yapımında kullanılan maddeler katıldı. Soya tozu, margarin, keçi boynuzu tozu, leblebi tozu, kavrulmuş bakliyat tozu, fındık zarı. Tüm bunlar çikolatanın içine karıştı.
Artı bir madde daha var. İşte bitkisel yağ var. İşte için içine bitkisel yağ girdiği zaman palm yağı hem kalite olarak düşüyor hem daha sağlıksız bir çikolata haline gelebiliyor.
Soya tozu, keçi boynuzu tozu, kavrulmuş bakliyat tozu. Sağlığa zararı yok ama cebe var.